Daha ya. O kadar da yakınlaştım. <laughs>
Geliş yapında.
Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı geceler diliyorum. Kim gelmiş?
Ben geldim.
Tek gitti, çift geldi. Benim kızım.
İsmet sen de gel.
Ben şu şeylere bakıyorum işte.
Oh.
Evet değerli ablalarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ben mutluyum, huzurluyum. Kızım yanımda.
yirmi beş kişi izliyor şu an. Nokta Çetinkaya hayırlı akşamlar size demiş.
Hayırlı akşamlar kardeşim sizlere de. Konuş kızım.
İyi akşamlar demiş.
Gülcün.
Ha, Gülcin ablacığım da geldi.
Yok yok o şey
Gülçin.
Gülcin, ha, Gülcin Altay.
Gülçin Altay.
iyi akşamlar demiş. Gülsüm Güler hayırlı akşamlar demiş.
Hayırlı akşamlar kardeşim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ha. Annemin adaşı.
Evet.
Ben niye orada çirkin gözüküyorum?
Gülsüm Güler hoş, Ayşe hoş geldin dedi.
Hoş buldum ablacığım.
Nokta Çetinkaya Sunay nasıl Rabbim şifa versin demiş.
Halam daha iyiydi dün. Gittik gördük. İnşallah tez zamanda ayaklanır.
Ee, Gül, Gülçin Altay nasılsınız KANİ ailesi demiş.
Şükürler olsun ablacığım, iyiyiz. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız? <clears throat>
Esma Nur Göçmen Sunay nasıl demiş. Ee, birkaç kişi daha sormuş öyle.
Gelenler olsun mu toplu cevap veririz.
Gülçin Altay Allah iyilik versin abim demiş.
Cümlemizin kardeşim benim.
Leyla abla emoji göndermiş. Ses geliyor galiba. Aynen geliyor. Kontrol edeyim dedim de. Ee, Fatoş Kara Celal abi gözün aydın. Ayşe'cim hoş geldin. Hayırlı akşamlar demiş.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olun.
Hoş bulduk ablacığım.
Evet, mutluyum. Kızım da geldi. Şükürler olsun.
Gülçin Altay sen hoşuma gidecek misin Celal abi?
Gideceğim. Ama birkaç gün daha buralardayım yani. Kızım var şimdi yanımda. Onu da bırakıp da gidemem. Ee, kaç ay aşağı bir seneden beri gelmiyordun değil mi kızım?
Evet siz geliyordunuz.
Evet, biz gidiyorduk ama kızım gelemiyordu. Onun için onu da yalnız bırakmak istemiyorum.
Ümine Konuk iyi geceler şimdi gördüm demiş. Zaten yeni başladık biz de.
Yeni başladık ablacığım.
üç dakika oldu zaten.
Ee, Allah ayırmasın. Hep mutlu olun inşallah demiş. Gülçin Altay.
Amin cümlemizi.
Sultan Maral, ben yarın Sunay'ı görmeye gideceğim Tekirdağ'da. Oturuyorum, hangi serviste acaba demiş.
Acilde ablacığım.
Acil bölümde kardeşim.
Ee, Emine Konuk Ay Ayşe Bebiş var mı? Var mı ya demiş.
Ee, tek gönderdim. Çift geldi.
Bil bakalım bu nedir baba?
Var abla.
Hı?
<laughs> Bil bakalım bu nedir?
Evet. Bilin bakalım.
Bilmece.
Ee, Nokta Çetinkaya Gülsüm dönmedi daha. Yok döndü abla da o da işleri vardı. Şu an biz
Namaz kılıyor.
şey yaptık.
İçeride şu an.
Sultan Maral tamam yarın gideceğim demiş. Gülçin Altay Allah analı babalı büyüsün demiş. Allah razı olsun.
Amin.
Numarası yoksa özelden verin halamın numarasını şeyi.
Özel yok burada kardeşim.
Ha.
Hani şey yok. Emine Konuk yani bebiş var yaşasın demiş. <laughs> e, Fatoş Kara yani var gözünüz aydın demiş.
Hı.
Teşekkürler. Nokta Çetinkaya bebek geliyor demektir demiş.
Bildi.
Nurhan Köse hoş gelmiş gözün aydın dedi. Nam, Namzeti.
Eyvallah Nurhan ablacığım.
Namzeti ne demek acaba?
Cemile Haniç'e emoji göndermiş. Ee,
Bayram nasıl geçti ablalarım, kardeşlerim? Vallahi bizim burada bayram hiç iyi geçmedi.
hava soğuktu.
Niye?
Havalar soğuktu. Bir yere gidemedik. Dışarıya çıkamadık. Soğuktan hiçbir yere gidemedik vallahi.
Ee, Gülçin Altay Gülsüm ablayı da görsek, görseydik özledik demiş. Şu an ya müsait değil tam olarak da hani işleri var. He. Başka sefer inşallah. Türkan Kab Kaboğlu hoş geldin Celal kardeş.
Siz de hoş geldiniz ablalarım benim, kardeşlerim benim.
Em Emine Emine Konuk Allah'ım güle güle gelsin bebişi izlemiş. Hayırlısıyla kucağınıza alın inşallah demiş.
İnşallah.
Amin inşallah.
Sultan Maral bu arada Ayşe sağ sen kucağına almayı nasip etsin, ben de Samsunluyum demiş.
Amin ablacığım, teşekkür ederiz.
Samsun'a da selam olsun.
Sesimizin ulaştığı yerlere kadar selam, kucak dolusu selam olsun.
Ee, Gülse, Gülseren Kadir iyi akşamlar kalbimin güzel kardeşim. Aynı zamanda benim oğlum da evlendi. Bana da verir Rabbim. Torun sağlık kucağına alsın Ayşegül'sün dedesi.
İnşallah.
Ayşegül dedesi. Gülçin Altay burada bayram yok abi. Normal gün gibi maalesef. Sevgi Zorlu Celal abi Sunay ablaların durumu nasıl bilgi verir misin demiş.
Aynı şekilde devam ediyor kardeşim.
Ama daha iyi sanki baba.
Yani el ayağı şişti.
Onlar normalmiş ama şu an daha iyiye gidiyor. Dün de iyiydi, moral de güzeldi. İnşallah tez vakitte ayağa kalkar.
Şu an bizi doksan altı kişi.
<clears throat> Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Amin.
Oraya Zumbaroğlu Ünye'den selam, e- evine hoş geldiniz demiş. Evime pardon evime demiş.
Siz de bizim evimize hoş geldiniz.
E, Gülçin Altay Allah acil şifa versin inşallah. Ali, Ali Altın'a hayırlı akşamlar. Göz, Ayşegül hoş geldin. Bebişi de hayırlısı ile gelmeyi nasip etsin demiş.
Amin abla, teşekkür ederiz.
Emine Konuk Sunay kardeşimiz nasıl büyük geçmiş olsun demiş. Çok şükür abla.
İyi şükürler olsun şimdilik.
Türkan Kaboğlu gözün aydın olsun inşallah, kızın gelmiş hoş gelmiş. Nesi var Sunay'ın C kardeş demiş. Habibe Uğur hoş geldin Ayşegül demiş. E, Maide Gül'den iyi akşamlar KANİ ailesi demiş. Ümmühan Baştan evimize hoş geldiniz Ayşe komşumsun. Ama bir tanışamadık. İnşallah tanışırız. Adapazarı Erenler'den selamlar demiş.
Abla Erenlerin neresindesin?
Sevgi Zorlu durumu iyi, iyi değil diye Melek abla yanına gidiyorum. Sunay'ın dedi. O yüzden merak ettim Celal abi demiş.
Daha dün gördük biz ya. Gayet iyiydi. Yani e, geçen zamanlara göre daha iyiyim dedi. Morali de güzeldi.
Habibe Uğur gözün aydın Celal abi demiş.
Eyvallah, sağ ol ablacığım benim. Kardeşim benim.
Nokta Çetinkaya Sunay'ıma Rabbim iyileştirsin. Benim eşim de diğer hastası çeken bilir. Eşim de birden böbreklerini kaybeder. Bas, bypass ameliyatı sırasında böbrekler kırdı demiş. Sonu anlayamadım ama.
Böbrekleri gitti herhalde demiş. Büyük ihtimalle. Allah acil şifa versin.
Yani,
Allah acil şifalar versin ablacığım.
e, Ümmühan Başkan Türbe Caddesi Edeler Donsuma'ya yanın canım.
Abla ben de oradayım. Ya şey bu petrol ofisi var ya biliyorsundur. E, belediyenin orada. Ben petrolün hemen arkasındaki evdeyim.
Habibe Uğur Gülsüm Hanım gelmedi mi demiş. Geldi. İşleri var ablacığım.
Türkan Kaboğlu neşi, nesi var Sunay'ın? Vayte Gül'den gel geçen düğünden Salar Köyü düğünü deyince bizim köye gittin sandım. Ben Sinop Boybatlıyım da demiş. Gülsen Kadir Gülsüm Hanım gelmedi mi daha, Rabbim şifa versin Sunay Hanım'a demiş. Geldi evde şu an.
Amin.
Gülçin Altay bütün hastalarımıza Allah şifa versin demiş.
Amin.
Ümmühan Baştan Hakan Petrol mü Ayşe demiş.
Vallahi abla Hakan mı bilmiyorum da petrol ofisi işte. Hemen belediyenin oradaki, belediyenin üstündeki.
Belediyenin üst yanında.
Ben belediyenin karşısında kalıyorum. Bele, e, petrol ofisinin tam iki sokak arkasındayım. Melek Pastanesi vardı, orayı bilirsin. Eski Melek Pastanesi'nin oradayım.
Ee, çok geçmiş olsun can kardeşim Sunay demiş. Habibe Uğur.
İnşallah düzelir bir an önce.
E, valla e, beni e, insan olarak görüp de bana düğünü okursa ben her yere gidiyorum. Ben gitmediğim yer olmuyor ablacığım.
Kime? Kim için dedim baba, anlamadım.
Yok, e, hayır.
O farklı baba, o şey demiş baba.
Yok bu Sinop'la
Yok tamam yok şey demiş.
Sinop'a da mı gidersin?
Ha, onu demiyor.
yok ben geçen düğüne gittim uzun köprüye de.
Tam anladım. Şey diyor ki abla hani Salarlar Köyü deyince diyor Sinop'taki köy zannettim diyor.
Hı hı, aynen.
Ha, buraya geldin zannetmiş.
Evet. Sinop'a geldi sanmış yani.
Ee, no, iki senedir diyaliz kırıyor eşim. Yukarıda harfleri yanlış bastım, heyecan yaptım demiş. Estağfurullah abla.
Sıkıntı yok ablacığım. Sizin canın sağ olsun.
Gülistan Çelik hoş, Gülistan Çelik hoş geldin. Hayırlı akşamlar demiş.
İyi akşamlar ablacığım.
Ee, şu anlık yorumlar bu kadar. Gelen
Bayram nasıl geçti ablalarım? Bizim burada soğuk geçti.
Aa, Birsel abla geldi.
Besana Ayşem benim güzel kızım hoş e, kızım gelmiş hoş gelmiş demiş.
Hoş buldum ablacığım, sen de hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz Birsin abla.
Nasılsın? Biz konuşuyoruz onunla telefonda.
Aa, konuşuyor musunuz?
Evet.
Vay.
Bayramda aradım ben onu.
Öznur Genç selam Eskişehir'den Ce- Celal kardeşim demiş. Ümran Baştan ben de Eren evlerdeyim. yirmi yıldır burada oturuyorum. Görüşelim ya demiş.
Abla Facebook kullanıyorsan ben sana yazayım, ismini alayım da. Haberleşiriz orada.
Tabii
Ümmühan Başlı.
Bana çok yakın oturuyor abla da.
Hmm.
e, Huriye Zeki Sunay nasıl, durum kötü mü demiş.
Valla e, ablacığım şimdi bize demesine göre durumu iyi. Ama bizden gizleyip sakladığı bir şey var mı onu bilemiyorum.
Ya,
Yani
İlla ki sıkıntısı vardır ama görünü, yani görünüşte iyi gözüküyor. Bize de iyi olduğunu söylüyor. Dün de gittik. Sadece biraz şişliği vardı. O da yediği ilaçlardan dolayıymış. Ama eli yüzü gülüyordu.
Maide Gül'den ben de Adapazarı'na gel, gelin gittim. Serdivan'a Ayşegül Sahile Seyfun Seyfun Aye, Ayeva merhaba Celal abi, ben Azerbaycan'dan katıl katılırım.
Serdivan da çok güzel yer.
Sizi selamlıyorum güzel aile. Biz de sizi selamlıyoruz.
Azerbaycan'a da bizden kucak dolusu selam olsun kardeşim benim.
Züleyha Cansız ta Ünye'den selamlar. Ayşegül gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk ablacığım.
Ünye'de bize, bizden selamlar. Nuriye Şengül çok geçmiş olsun. Ee, Sunay diyalize girecekmiş herhalde. Allah şifa versin. Hollanda'dan selamlar demiş. Emine
Ama e, bize iyilikse falan gireceğiz falan hiçbir şey öyle bir şey demedi.
tam tam belli değildi baba.
Ee, süreç belli değil. Şu anki ilaçları e, istinaden gidişatına bakacaklar. Son çare diyalize girecek.
Belki bu belki doktor bugün geldiyse hani o zaman söyleriz.
Aha, düzelirse diyalize bile gerek kalmayacak. Ama inşallah kalmaz dediğimiz gibi.
Emine Konuk valla bayram iyi geçti. Torunlar çocuklar derken iyi geçti demiş. Sevgi Gül çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin. İstanbul'dan selamlar, iyi akşamlar. Sevgi Zorla Ayşe Bebiş'in sağlıklı kucağınıza alırsınız inşallah. Besime Selena selam KANİ ailesi Almanya'dan demiş.
İnşallah ablacığım, teşekkür ederiz.
Almanya bizden selamlar demiş. Rana abla kaç yaşındasın, yeni geldin demiş.
Hoş geldin, sefa geldin kardeşim.
Kime kaç yaşındasın diyor.
Sana diyor galiba Ayşe.
Abla bana, beni soruyorsan yirmi dört yaşındayım, yirmi beş olacağım. Babamı soruyorsan babam elli.
Geceleri saymazsak yirmi beş.
yirmi beş.
Habibe Uğur Ayşe babasının yanında nasıl mutlu demiş.
<laughs>
Nokta Çetinkaya diyeniz zor iş.
Herhalde. Allah'ım kimsenin acısını göstermesin.
Zor e, zaman demiyoruz. Önce diyaliz merkezini ayarlayacağız. Biz Almanya'dayız demiş. Size de geçmiş olsun. Mayda Gül'den Ayşegül bebek mi geliyor? Hayırlı hayırlısı demiş. Teşekkürler abla.
Sağ olasın ablacığım.
Rana Almanya'dan selamlar demiş. Bizden de size selam olsun.
Aleykümselam.
Öznur Genç hoş geldin Ayşegül kızım demiş. Derya Karagündüz merhaba Celal abi demiş.
Hoş bulduk.
Besime Selena biraz önce e, paylaşmış. Diyalize gir- girmesi gerekiyor. Oğlu bugün Sunay'ı götürecekmiş. Nere?
Biz daha dün gittik. Özellikle sorduk. E, diyaliz konusu söz konusu değildi. İlerleyen süreçlerde bakacak dediler. Ben anlamadım. Biz daha dün gittik ama
Hayırlısı belki, bugün belki belli olmuş.
yani bize söylemedi varsa da.
Aynen. Yani bize e, açıklama yapmadılar yani. İşin gerçeğini lazım.
Yani biz gittik dün özellikle sorduk. Süreç nasıl ilerleyecek dedik. Diyalize bağlayacaklar mı? Öyle bir şey yok şu an dedi. Ya verilen ilaçlara göre hareket edilecekti. Daha dün yani. Hani bir günde de bilmiyorum artık. Ya da bize söylemediler.
Birazdan iyi
Çünkü biz özellikle dün sorduk baba diyalize girecek mi diye, yok dedi.
Yani bize e, açıklama yapmıyorlar. Şimdi işin gerçeğini konuşmak lazım. Yani ben de zaten dün akşam bir saniye. Dur. Bir dakika, anlamadım oğlum.
<clears throat> Neyse. Biz de saat geç oldu zaten. Baba hem bir görünelim dedik.
Ee, neyse burada e, sizinle vedalaşmak zorundayım.
Ha, telefon geldi de bir, bir yere gitmemiz lazım.
Evet. E, sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.